İmanımız zarar görür, demokrasiyi desteklemiş oluruz diye korkanlar, o tercihlerinin din düşmanlarını seçmek olduğunu bilseler, ki bilmiyorlar, nasıl imanları rahatsız olmuyor? C H P Türkiye'de senelerdir bilinen bir görüş sahibidir. Ne yaparlarsa yapsınlar artık bu millet aptal değil. Yaptığı bütün din düşmanlıklarına rağmen söylediği sözlerin hepsi kamuflaj. Bu millet senelerce bu denli kamuflaj sözler kullanan, hareketler yapan herkese kanmıştır. Dört sene boyu dinsizliğini serdeder. Seçim zamanı geldiğinde karısı bir başörtü örterdi başına. Kendisi alır musafı öperdi halkın önünde Demirel. Buna dahi biz aldanmışızdır. Artık bu millet koyun ve aptal değil.